Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte grundig T V, Grundig Televizyonu Spotify uygulaması nasıl yüklenir, nasıl indirilir bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Öncelikle Grundig televizyonunuzu açın ve ana ekrana gidin. Grundig televizyonun ana ekranına menü ya da Home tuşuna basarak kumandanızın gidebilirsiniz. Buradan Apps ve Google Play Store açın. Yani Apps butonunu tıklıyorsunuz ekranda ve Google Play Store açmanız gerekiyor. Bu Android'in varsayılan uygun marketi olunan T V'nizde önceden yüklenmiş olacaktır. Yani Grundig televizyonunuz aslında Android ise önceden Google Play Store yüklenmiş olacaktır ve e, tarayıcıdan, herhangi bir tarayıcıdan Google Play Store açın. T V'nizde e, Spotify'ı buradan bulup yükleyebilirsiniz. Buradan Spotify'ı buluyorsunuz ve ardından yükle butonunu tıklıyorsunuz. Yükle butonunu tıkladıktan sonra siz de Spotify'ı Grundig televizyonu yükleyebilirsiniz. Unutmayın ki Spotify'ın sürümüyle Grundig televizyonunuzun sürümü aynı olması gerekiyor. Sürümler aynı ise Spotify'ı kolaylıkla yükleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.